Göz kırma kusurları günlük yaşamda hangi görme problemlerine yol açar? No touch lazer tedavisinin geleneksel lazer tedavilerinden farkı nedir? No touch lazer ameliyatının tüm süreciyle ilgili detaylı bilgilerle göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Hüseyin Tutar az sonra konuştukça da.
Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Hüseyin Tutar stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba.
Efendim bugün göz kırma kusurları nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Öncelikle konumuz göz kırma kusurları. Nedir bu kusurlar hocam?
Tamam. Başlayalım o zaman. Göz kırma kusurları kabaca üç gruba ayırıyoruz. Miyop, hipermetrop ve astigmat diyoruz. Ne olursa olsun üçü de kötü. Ne olursa olsun üçünün de bir an önce düzeltilmesi lazım. Düzeltilmesi için önce fark edilmesi lazım. Fark etmek özellikle çocukluk çağında çok önemli bu. Çünkü zamanında fark edilmezse göz tembelliğine yol açıyor. O çok kötü bir şey. Onun için çocukların çocukların en erken bir yaşına kadar bir göz doktorunu görmeleri lazım.
Hmm. Onu da anlatır mısınız? Ben onu da ayrıca merak ediyorum.
Ama bir yaşında biz göz tembelliği tanısı koymuyoruz. Sadece uzaktan numaralarına bakıyoruz. Çünkü göz tembelliği demek için ya da görme keskinliğini anlayabilmemiz için çocuğun konuşması ve güvenilir bilgi vermesi lazım bize.
Hmm. Sıkıntılarını dile getiriyor olması lazım.
Evet, onu gördüğünü bize söylemesi lazım ki o da yaklaşık kız çocuklarında üç dört, erkek çocuklarında dört beş yaşlarına denk geliyor. İşte o yaşlarda biz çocukların gözünün bozuk olup olmadığını bilip ona göre bir tedavi yolu uygulamamız lazım. En azından çocuğun gözüne uygun gözlüğü takmamız lazım. Günümüzde en büyük problemlerden bir tanesi de çocukların gözlerinin numaralarının özellikle ilerlemesi. Bu da ne yazık ki çok hızlı ilerliyor.
Hızlı mı ilerliyor çocuklarda?
İşte zamanında bilirsiniz televizyon ilk çıktığında televizyon gözü bozdu diye söylemişlerdi.
Evet, yapışıyorduk. Ay annemin hep bütün şikayetleri gözümün önüne geldi.
Ama çok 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 doğru.
Ben bir de böyle çok severim dibine girip böyle şey uykudan önce falan seyretmeyi.
Evet.
Hep kızardı.
Evet.
O bir mesafe vardı, o koltuğa oturacaksın. Hep o beni kızardı.
Ama o kadar haklıydılar ki, o kadar doğru söylüyorlar.
Doğru değil mi? Şimdi telefonlar var hocam.
yirmi feet diyoruz şimdi, altı metreden yakın her şey az ya da çok bizim yakın görme gücümüzü uyarıyor. Ve vücudumuzda diyor ki, bizim beynimiz diyor ki ya sen bir güç harcayarak görme, ben sana bunu hallederim. Nasıl halledersin? Gözünü biraz büyütürüm, o mesafeyi daha iyi görürsün diyor. Bunu biz ne kadar yakına, ne kadar uzun süre, ne kadar aşkla bakarsak vücut bunu daha fazla yapıyor. Yani gözü bir milimetre uzatması üç buçuk derece miyop yapıyor bizi. İşte biz o televizyonlarla bizim çağımızda başlayan, şimdiki çocukların da tabletle, cep telefonlarıyla ne kadar yakın, ne kadar uzun süre baktıklarında bu sefer bütün çocuklar ne yazık ki artık yakında miyop olmaya başlayacak.
Evet. Tabletler, telefon. Of.
Buna miyopi salgını deniyor zaten. Bu büyük pandemiden önce miyopi pandemisi diye bu zaten günümüzde şeyde çıkmıştı, yayınlarda çıkmıştı.
Evet.
İşte bunun önüne geçmek için önce yapabileceğimiz şey bunlardan olabildiğince uzak tutmak. Ama hayatımızın içinde, hepimizin içinde yok diye yok.
O mesafeyi mi korumak hocam? Yakın mesafe ya da.
Ara vermek, ara vermek. yirmi dakikada bir yirmi saniye ara verip mümkünse, mümkünse daha uzaklara, yirmi fitten yani altı metreden daha uzaklara.
Ha. Aynı noktaya bakmayalım.
Bunda en şeyi kolayı camdan dışarı biraz böyle bakıp ya da gözleri kapatıp biraz dinlenip hem şeyi odaklanmasını da başka bir yere odaklanmak çocuğu.
Tabii dışarıdan. Ha.
Velhasıl kelam bunları da yaptık. Çocuk belli bir yaşa geldi. on sekiz yaşına geldi. Artık dedi ki ben gözlük kullanmak istemiyorum, kontak lensten bıktım. O zaman da işte artık lazer tedavileri giriyor. on sekiz kırk yaş arası biz bütün gençleri eğer gözleri uygunsa lazer tedavileriyle gözlükten kurtarabiliyoruz. Burada da bizi en çok rahatlatan şey tabii ki no touch lazer tedavisi oluyor.
Orada da evet, evet o no touch'ı duydum hocam ama no touch lazer tedavisiyle bu geleneksel lazer tedavisi arasındaki fark nedir hocam?
İşte var bir fark. Fark ne?
<laughs> No touch.
No touch, no touch lazer tedavisi adından da anlaşıldığı gibi gerçekten göze dokunmayan tedavi.
Hiç dokunmuyoruz değil mi hocam?
Evet, hiç dokunmuyoruz. Çünkü diğerlerinde dokunuyoruz. Dokunurken ne oluyordu? İlk çıktığında bu lazer tedavileri seksenlerde, doksanlarda ilk çıktığında korneanın en üst tabakasını alkolle temizliyorduk. Çünkü epitel tabakasına biz bir şey yapmak istemiyoruz. Onun altındaki tabakaya ulaşıp orada tedavi yapmak istiyoruz. Bunu alkolle temizlediğimizde onun altında stroma dediğimiz tabakaya lazerimizi yapıyoruz. Gayet güzel ama bunun da sıkıntılar oluyordu. Özellikle alkol kullanmak yüzünden ve çok fazla ağrısı oluyordu daha sonra. Tabii ki teknoloji geliştikçe, insanlardan siz bir şey yapıp bir yanıt aldıkça bunun sıkıntılarını halledeyim diye uğraşırken bu sefer lasik denen bir yöntem çıktı. Korneayı bir tabakasını kaldırıp epitel ve altındaki o stroma dediğimiz tabakanın bir kısmını kaldırıp bir flap gibi böyle bir tabaka kaldırıp altına lazer yapmaya başladık. Bu çok güzel oldu. Hastalar tamamen ağrısız oldu. O tabakayı kapatıyorduk, üzerine kontak lens koyuyoruz. Bir gün hasta kontak lensle geziyor. Ertesi gün geliyor. Ağrı yok, sızı yok. Çok güzel görüyor.
Evet.
Yaklaşık bir haftada en iyi sonucuna ulaşıyor. Ama sonra zamanla bunun sıkıntıları çıkmaya başladı.
Bir de şey var hocam, hani bu gözle yani görünür şekilde anlaşılıyor mu anlaşılmıyor mu diye bazı insan.
Her şeyde olduğu gibi. Yok, dışarıdan anlaşılmaz. Onu göz doktoru görünce anlaşılır ama dışarıdan anlaşılmaz. Ama bunu yaparken işte göze bir vakum yapıyoruz. Vakum yapan cihaz, gözü bizim bildiğimiz küre gibi bizim gözümüz, futbol topu gibi. Onu vakum yaptığında Amerikan futbol topu gibi olmaya başlıyor. Onu gerdiği zaman işte retinadaki gerginlikten ileride ileride sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yani retina yırtığı ve retina dekolmanı olabiliyor. Ya da hastanın öncesinde retinada sıkıntısı varsa biz bu hastaya yapmayalım bunu diyebiliriz. Bu hastalara lazer yapamıyoruz. Onlar zaten bir düşüyor. E biz bu tabakayı kaldırdığımız için korneanın belli bir kısmına lazer yapamıyoruz. O zaman lazer yapabileceğimiz alan daralıyor. Onlar da düşüyor. Bunlar lazer yapamadığımızda insanlar kısmına giriyor. Benim gözüm lazere uygun değilmiş, benim gözüm lazere uygun değilmiş diye gezen bir popülasyon var ve bunlar kullanmak istemediği halde gözlük ya da lensle gezmek zorunda kalıyor. Ya da bunları kullanmıyorlar ve kötü görerek araç kullanıyorlar. Sosyal hayatın içinde bir sürü sıkıntılar yaşıyorlar. Bunların şeye, bunlara yapamadığımız için bunlara ne yapalım diye bakıldığında işte bu no touch lazer tedavisi yöntemi çıktı. No touch lazerde bu İlk çıkan P R K yönteminde alkolle temizlenen epitel tabakasında hiçbir şeye dokunmadan lazer temizliyor.
Peki iyileşme evresi yaptık biz bunu. Onun bir süresi var galiba hocam ya da e, normal hayata anında devam edebiliyor mu yoksa bazı şeyleri kısıtlıyor musunuz?
Tabii ki var. Hiçbir, hiçbir, hemen hemen hiçbir cerrahiden sonra insan normal hayata da hemen devam edemez. No touch lazer ile P R K'nın iyileşme süresi tekniği aynı zaten. Bir şekilde epiteli ortadan kaldırıyorsunuz ama no touch lazerin farkı, siz hastaya hiçbir şeye dokunmadan hasta geliyor, sırt üstü yatıyor. Sadece göz kapaklarını açtığımız bir cihaz var. Bütün lazerlerde, bütün göz içi cerrahilerinde bunu zaten kullanıyoruz. O cihazla göz kapaklarını kapatmasını engelliyoruz hastanın, o kadar. Damlayla uyuşturuyoruz. Herhangi bir iğne, miğne, genel anestezi bir şey yok. Sadece damlayla uyuşturuyoruz. Sonra hasta isterse üç defa buz gibi soğuk suyla yakıyoruz. İstersek yirmi saniye bekliyoruz. İstersek daha hızlı olsun diye steril bir küçük bir pamukla, süngerle kuruluyoruz.
Sonra ertesi gün öbür göz yapılıyor değil mi hocam?
Yok yok, no touch lazer.
No touch'ta ikisi aynı anda yapılabiliyor.
Bütün lazerler zaten önce sağ göz sonra sol göz yapılır.
Peki bunun yan etkileri, riskleri ya da yapamadığınız hasta grupları var mı?
Aynı seansta yapılır.
Hani şu, şu rahatsızlığı olan hastalara biz bu lazer yöntemlerini uygulayamıyoruz diyeceğiniz.
Risksiz cerrahi yoktur bir. Cerrahilerin hepsi risklidir zaten.
Ama şimdi risk derken, şimdi siz hekim olarak ha, şimdi yani siz elinizden gelen en iyi tecrübeyle bunu yaparsınız.
Ee, ama riskin ne kadar olduğu, <laughs> riskin ne kadar olduğu önemli. Yok demek,
Hasta çıkar mikroplu elleriyle gözünü ovuşturur, mikrop kapar şimdi burada.
evet, aynen. Yani en bütün cerrahilerde zaten bir bariyeri ortadan kaldırdığınız için doğal bariyeri hepsinde enfeksiyon riski vardır. Ama siz hastaya güzel anlatırsanız, hasta da kurallara uyarsa enfeksiyon riski lazerlerde neredeyse hiç yoktur.
Evet.
Çünkü zaten gözyaşımız bizim enfeksiyona karşı koruyucu bir şey. Ondan sonra no touch lazer yöntemlerinde ve P R K'da no touch lazerde çok daha az olmakla beraber çok hafif böyle bir buğulanma, haze dediğimiz şey olabilir. Ama o çok hastaları düzenli kontrol ederseniz, bunun da daha sonra bir sürü C vitaminleriyle, P R P'leriyle eğer öyle bir şey görürseniz ekstra düzenleyici tedavileri var. Bunlardan kurtulabilirsiniz. Esas bizim no touch lazeri daha çok sevmemizin nedeni, biz no touch lazeri yaptık. Hastanın belli bir iyileşme süresi var. bir ile iki ay, üç ay takip ettik hastayı. Sonra biz hastayı unutuyoruz, hasta bizi unutuyor. Çünkü uzun dönem bir riski yok.
Niye unutsun sizi hocam ki yaptığınız başarılı çalışmalardan dolayı iyi bir şekilde hatırlayacak sizi hasta.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Hatırlar tabii ki ama yani içi, içimizde herhangi bir korku kalmıyor.
Unutmak yok. Unutmak.
Bu hastada ileride bir sıkıntı olacak mı, edecek mi diye.
Ha, o anlamda.
Çünkü diğer yöntemlerde siz göze bakı, vakum yaptığınızda retina dekolmanı riski oluyorsunuz, retina yırtığı riskiniz oluyor. Sonra o kapağı kapatıyorsunuz ama o kapak vakumla duruyor orada. Sadece vücudun vakumuyla duruyor. Çok ağır bir darbeyle, o vaka, vakumla, o da ağır bir darbeyle o kapak oradan ayrılabiliyor. Onun için bu hastaların içinde de hep bir sıkıntı, bir korku oluyor ama ben gözüme lazer yaptırdım bilmem, bir çeki Oluyor.
Hı. Aman Dikkat edeyim.
Bizim için de hasta bir şey gelecek mi, şu hastadan gelecek mi, bu hasta olacak mı? Bir de bu kapağı, bir kapak kaldırıp da korneayı zaten biz inceltiyoruz. Onun altına da eğer ki çok fazla lazer yaparsak bazen de yani şeyleri, sınırları zorlarsak ileride keratokonus dediğimiz başka bir hastalığa yol açabiliyor.
Çok mu ince olur? He.
Onun için no touch lazer hiç dokunulmadan yapılması, hastanın iyileşme süreci bittikten sonra yan etkisinde olmaması ve korneayı şu ana kadar üretilen, yapılan bütün yöntemlerin içinde en fazla koruması nedeniyle bizim için çok güvenli bir yöntem. Onun için de eğer uygun hastalarda, öncesinde yaptığımız bütün muayenelerle eğer uygunsa hasta biz çok rahat yapıyoruz. Hasta da zaten öncesinde yaşayabileceği şeyleri söylüyoruz. Evet, ağrısı oluyor hastaların. Bunda kaçınacak bir şey yok. Hastaya söylüyoruz. Her bir cerrahide bir şeyde ağrı olabilir.
Ama ben hiç etrafımda duymadım hocam ağrım var diye.
Bu da ağrı, ağrı eşiğiyle alakalı. Sizin etrafınızda bayanlar olduğu için duymamışsınızdır.
Hiç. Ha, onda erkeklerin mi ağrısı?
Erkeklerin çok ağrıyor. Evet.
Şey yaş, e, şöyle bir şey.
Asarlar, keserler ama hep ağrırlar.
<laughs> Tabii tabii. Şimdi e, belli bir hiperaktiflik var. E, mesela oraya oturtturdunuz hocam. Tam ayarladınız. Ben ani hareketler yaptım. Dokuya zarar verme ihtimali ya da çünkü dokunmadan bir şey yapıyorsunuz. Zarar verebilir mi?
Yok, siz de. Cihaz takip ediyor zaten. Sizin hareketi, sizin yaptığınız hareketi ben algılamadan cihaz algılıyor. Benden daha iyi yani. Cerrahtan daha hızlı, cerrahın tepki süresinden daha hızlı cihaz duruyor.
Duruyor değil mi?
Tabii.
Kendini ofluyor.
Yani ben, siz, beyefendi hareket etti benim hastam, ben durayım diyene kadar cihaz benden önce duruyor.
Tamam.
Cihazın tepki süresi benden daha hızlı, insanlardan daha hızlı. Yani onun için çok güvenli bir yöntem.
Evet.
Siz istediğiniz kadar hareket edin. Sadece cerrahi süresini uzatırsınız.
Yani İlhan hocam gelirse ona göre bir elleri kollara bir gene de bir dikkat edin.
Dışarı, dışarıda, bek, dışarıda bekleyen hastalar <laughs> sizin için iyi düşünmez o kadar yani.
Bir de yaş ilerledikçe hocam, e, tabii bu tür tedaviler yapılıyoruz ama e, bu göz kırpma bilmem ne artabiliyor. Ya da göz bozukluğu daha çok ortaya çıkmaya başlıyor.
Zaten hemen hemen bütün lazer tedavileri on sekiz yaşla kırk yaş arasında yapılır. kırk ile kırk beş arasında bazı ufak şeyler yapabiliyoruz ama gözlükten kurtulmak için yapılıyorsa başka şeyler yüzünden altmış yetmiş yaşında insana da çok özel vakalarda lazer yapabilirsiniz. Yaptığımız oldu ama gözlükten kurtulmak istiyorum diye gelen insanlarda on sekiz ile kırk yaş arası. Ondan sonra zaten yapılacak şey akıllı lens cerrahisi. O tamamen farklı bir şey.
Ha, kırktan sonra akıllı lense mi geçiyoruz hocam? No touch.
Çünkü artık hem uzaklar hem yakınlar bozulmaya başlıyor.
Artık ben buna dokunmadan yapamam, kırkı geçti mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
E, ne yazık ki. <laughs>
<laughs> Artık dokunmadan olmuyor, yaşı ilerliyor.
Artık da, evet.
Peki tekrarlama ihtimali var mı hocam? Şimdi yapıldı gerçekten ama kırk yaştan sonra.
Evet var. Var, şöyle var. Bir kere zaten bizim o işte diğer yöntemlerle yapıp da ileride çıkan, sıkıntılı çıkan o keratokonus dediğimiz hastalık falan varsa zaten o başka bir şey. Onunla ilgili ön bulgular varsa zaten onlara o tip tedavi yapmıyoruz. Başka şeyler yapıyoruz. Ama biz hastaya baktık. Senin gözün bu işe uygun dedik. Sana no touch lazer yapacağız dedik. Bu ortalama olarak on hastanın birinde on yıl sonra ve hastanın ilk başlangıç numarası neyse onun yaklaşık yarısı kadar tekrar edebilir. Yani çok düşük bir ihtimal ve ol-, olabilecek olanın da yarısı kadar yani.
Ama olandan daha fazla ya da tamamen absürt bir şekilde bir şeyler ortaya çıkmaz.
Yani yüzde doksan oranında başarılıyız. Yani kaç on yıl boyunca çok uzun bir süre hocam yani sonuçta yani bir insan ömrü için on yıl çok önemli.
Evet ve on yıl boyunca. Evet. Evet. Hastaları çok mutlu ediyor zaten.
Evet.
Hastaları çok rahat ettiriyor.
Ama tabii yaş ilerledikçe belli bir yaşın, özellikle altmış yaşından sonrası için de çok ön yargılı olabiliyorlar, korkuyorlar. Ama bir taraftan da görmeyle ilgili çok sıkıntı yaşanıyor yaş ilerlediği için. Burada e, uygulanacak prosedürler neler hocam bu yaş grubuna daha çok?
Zaten kırk yaşından sonra hepimizde yavaş yavaş yakın görme problemi başlayacak.
Evet.
Şöyle söyleyelim, uzağı çok iyi görüyorsunuz. Böyle çok etrafınızda insanlar vardır.
Evet.
Ben kartal gözlüyüm, sağındaki, etrafındaki insanlara söylerler.
İşte ben öyleyim hocam. Yani kartal, şahin, <laughs> ne derseniz deyin.
Evet, onlar, onlar da eninde sonunda yavaş yavaş.
Çok övündüm ama kırka bir geldik maşallah yakınlar.
Ya, aynen öyle. kırktan kırk beşten sonra yavaş yavaş yakınlar bozulmaya başlayacak. elliden sonra buna uzaklar da eklenmeye başlıyor. Uzaklar da bozulmaya başlıyor.
Hii, hocam sağ olun, ne güzel haberler veriyorsunuz. İkisini birden kaldıramam, ben yakını zor kaldırıyorum şu an.
<laughs> İnsan, insanın fizyolojisi bu, yapacak bir şey yok. altmıştan sonra da yavaş yavaş gözlükle de iyi görememeye başlıyorsunuz.
Artık evinde otur çıkma diyorsunuz.
Yani bu aslında bizim doğduğumuz andan itibaren yaşlandığımızın bir belirtisi. Gözümüz içindeki mercek yavaş yavaş yaşlanıyor. Bunun gücü gittikçe azalıyor. Akomodasyon dediğimiz hareket etme elastikiyeti azalıyor. İşte bu sıkıntılar hasta ne zaman hasta için sorun olmaya başladıysa, bu kırkta sorun olmaya başladıysa, kırk ellide ise elli, altmışta ise altmış, o zaman artık sorun gözün içindeki mercekte. İşte o zaman o gözün içindeki merceğe ne yapılması gerekiyorsa, bugün, bugünkü adı bunun akıllı lens cerrahisi. Bunun trifokalleri var, E D O F'ları var, bir sürü şeyleri var, yöntemleri var. O hasta o zaman muayeneye geldiğinde ne yapıyorsa, beklentisi neyse, gözü hangisine uygunsa ayrıntılı testler yapıp sonra da hastayla oturup konuşarak bunu yaparsak böyle olur, şunu yaparsak şöyle olur, sen neyi istiyorsun hayatında, neyden mutlu olursun, ne olursa mutsuz olursun.
Ona göre. Detaylı anlatıyoruz.
Bunların hepsini konuşup sonra bir karar veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.